Türkiye'nin en önemli sanayi bölgelerinden biri olan Kütahya Organize Sanayi Bölgesi ellinci kuruluş yıl dönümünü düzenlediği etkinlikte kutladı. Kütahya O S B'nin kuruluş yıl dönümü etkinliğine Kütahya Valisi Musa Işın'ın yanı sıra Kütahya Protokolü, iş dünyasının önemli isimleri, sivil toplum kuruluşları temsilcileri katıldı. Vali Musa Işın, Kütahya Organize Sanayi Bölgesi'nin ellinci kuruluş yıl dönümü etkinliğine katılarak önemli açıklamalarda bulundu. Kütahya O S B'nin bugünkü konumuna gelmesinde emeği geçen herkese teşekkür eden Kütahya Valisi Musa Işın, ülkemizin kalkınması, gelişmesi sanayileşmeyle olur. Sanayicilerimiz Türkiye'nin kalkınmasında çok büyük bir rol oynamaktadır. Devletimiz sanayicimizin bu yükünü takdirle karşılamaktadır dedi. Kütahya Organize Sanayi Bölgesi'nin kapasite artırımı için gereken desteği vereceğiz. Kütahya O S B'nin kapasite artırımı sürecinde karşılaşılan bürokratik engellerin aşılması için gereken desteği vereceğini ifade eden Kütahya Valisi Musa Işın, Kütahya O S B'nin kapasite artırımını da inşallah hep birlikte gerçekleştirmiş olacağız. Dolayısıyla da bu ilimize büyük bir katkı sağlamış olacaktır dedi. Kütahya'nın hem sanayi hem de tarım alanında önemli gelişmeler kaydettiğine dikkat çeken Kütahya Valisi Musa Işın, ilimizi hem sanayi itibariyle geliştirmek istiyoruz hem tarım itibariyle geliştirmek istiyoruz. Ayrıca turizm master planını da devreye sokmak suretiyle ilimiz başta sanayi sonrası turizm ve tanıtım, akabinde de tarımla birlikte inşallah modern ve marka illerden bir tanesi olacaktır. Kütahya'nın geleceği açıktır, geleceği parlaktır ve önünde hiçbir engel yoktur diye konuştum. Kütahya Valisi Musa Işın konuşmasının sonunda ülke ve Kütahya ekonomisine katkılarından dolayı iş insanlarına teşekkür etti.